Merhabalar, Para Cepte YouTube kanalından herkese selamlar. Her gün para kazandıran uygulamalar serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün toplamda listemizde üç adet uygulama olacak. üç uygulamanın ikisinden toplamda yüz kırk dört dolar kazandık ve bunu mobilden yaptık. En son uygulamada ise Türk lirası cinsinden altı yüz kırk sekiz Türk lirası kazandık. Bunu siz de daha fazlasıyla yapabilirsiniz. Uygulamamızın ilki bir Android uygulaması. Basit biçimde sadece birkaç kart açarak para kazanıyorsun ve ödemelerini anında yapıyorlar. Üstelik de bonkör bir uygulama. İkincisi yine bir oyun. Bu oyundan ödeme alınmadığı söylentilerine karşı ödeme kanıtı amacıyla listemizde. Üçüncüsü ve sonuncusu ise sürpriz. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamamızın ana sayfasındayım. Bu uygulamayı daha önceki videolarımızda incelemiştik. Peki bu uygulamayı nasıl kullanıyorduk? Arkadaşlar, ana sayfadaki üç seçeneği kullanarak çeşitli yöntemlerle para kazanıyorsunuz. Birincisi kartları eşleştirerek para kazanma yöntemi. İkinci yöntemimiz yapboz yaparak, yani oyun sayfasındaki görseli tamamlayarak para kazanma yöntemi. Üçüncüsü basit matematik problemleri çözerek para kazanma yöntemi. Bu üçü de gerçekten zevkli ve eğlenceli dostlarım. Önceki videomuzda bu uygulamanın incelemesini yaptığımızda matematik problemleri üzerine yoğunlaşmıştık. Fakat şöyle bir şey var dostlarım. Bu uygulamaya ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz o kadar çok para kazanıyorsunuz. Kazançlarınız oyuna ait puan birimi olan Sense isimde bir tokenla belirleniyor. Hatta şu anda canlı canlı uygulamanın cüzdanında biriken Sense miktarımı sizler için Bitcoin'e çevireceğim. Ve sizler de ne kadar basit bir işlem olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar, bunu yapmak için öncelikle Sense kuyunuza gidiyorsunuz. Bunun için sağ üstteki profil simgesini kullanıp ve hemen üçüncü kısımdaki Sense kuyusuna tıklayıp Sense kuyusu sayfasına ulaşıyorsunuz. Ve hemen kuyunuzdaki Sense miktarının altında bulunan Sense kullan butonunu tıklayarak puanlarınızı hesap bölümüne gönderiyorsunuz. Hesap bölümünde az önceki Sense kuyumuzdaki miktarı şimdi görebilirsiniz. Ardından Sense yazan bölümdeki Sense miktarınızı dilediğiniz kripto para birimine çevirebiliyorsunuz. Uygulamanın ismi CryptoSense dostlarım. CryptoSense'i videonun açıklamalar kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Para kazandıran uygulamalar listemizin ikinci sırasında HeliDrops var arkadaşlar. HeliDrops bildiğiniz üzere bir Play to Earn projesi arkadaşlar. Yani oyna kazan. YouTube'daki bazı yerli ve yabancı videoları izlediğimde Ve bu videoların yorumlarını incelediğimde Helidrops'tan çekim yapamadıklarını söyleyen arkadaşlar gördüm. Arkadaşlar, çekim yapamamanızın nedeni bu uygulamadan çekim yaparken cüzdan adresinizi yanlış giriyor olmanız. Ben bu uygulamadan ilk etapta beş dolarlık bir çekim yaptım arkadaşlar. Daha sonra sırasıyla daha fazla miktarlarda çekimler yaptım ve bu Play to Earn projesinden kazançlarımı ortalama iki üç gün içinde Coinbase hesabıma aldım. Yani ödemelerini yaptılar dostlarım. Uygulamayı kullanırken para çekimi esnasında yapmanız gereken kripto para cüzdanınızla Helidrops'un cüzdanı arasındaki kontrakt adresi iletişimini doğru sağlamanız. Aksi takdirde çok fazla miktarlarda para kazansanız bile çekim adresini yanlış girdiğinizde kazançlarınız askıda kalacak ya da kaybolacaktır arkadaşlar. Çünkü çekim yaptığımız birim kripto para birimi, dolayısıyla merkeziyetsiz, yani paranız kaybolduğunda kimseye hesap soramayacağınız bir sistem. Dolayısıyla dostlarım, tüm cüzdan bilgilerinizi doğru girdiğinize emin olun. Her iki uygulamadan, yani hem CryptoSense'ten hem de Helidrops'tan toplamda yüz kırk dört dolar para kazandım dostlarım. Şu anda Coinbase cüzdanımı Türkiye'den kullandığım için ve Türkçe dili seçili olduğu için çekim yaptığım yüz kırk dört doların Türk lirası karşılığını görmektesiniz. Ancak biz çekimlerimizi kripto para birimi olarak yaptık. Yani her iki uygulamadan da çekimlerimi Bitcoin ve Dogecoin olarak yaptım. Evet, altı yüz kırk sekiz Türk lirası kazandığım uygulama ekranımda. Arkadaşlar, uygulamamız Bionluk. Biliyorum az zamanınızı alacak ve de kolay olacak bir yöntem istiyorsunuz. Ancak arkadaşlar, videonun en başındaki ilk iki uygulama sizlere uzun vadede Bionluk'tan daha çok para kazandırmayacaktır. Sebebi ise Bionluk'ta yeteneğinizi satıyor olmanız arkadaşlar. Yani yeteneklerinizi paraya çeviriyor olmanız. Bionluk'un ayrıntılarına çok fazla girmeyeceğim dostlarım. Para çekim yöntemini merak ettiğinizi tahmin ediyorum. Bu yüzden size para çekim yöntemini göstereceğim. Arkadaşlar, ana sayfada araçlar bölümüne girdiğinizde cüzdanın bölümünün üst kısmında güncel bakiyenizi görüyorsunuz. Ben az önce bir çekim talebi verdim dostlar. Cüzdanımda toplamda yirmi dört liram vardı ve bu çekim talebi sonrası ödemem iki ile beş iş günü içinde yapılacak. Kesin konuşuyorum çünkü uygulama ödemelerini asla sektirmiyor dostlar. Bu sayfada gördüğünüz, yani benim çok fazla zamanımı almayan kazançların toplamı altı yüz kırk sekiz Türk lirası arkadaşlar. Hemen buradan herhangi bir transfer detayına bakalım. Yani daha önce yaptığım çekimin detaylarını inceleyelim. Evet dostlar, bu Bionluğun içindeki ödeme dekontu. Hemen transfer tarihi bölümünde gördüğünüz tarihte ve saatte toplamda altı yüz on altı Türk lirası çekim talebinde bulunmuşum. Ve Bionluk komisyon olarak belirli bir miktarını keserek beş yüz yirmi Türk lirasını daha önceden belirlediğim banka hesabına göndermiş. Diğer çekimlerinizin de transfer detaylarını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak en önemli nokta bu uygulamada nasıl para kazanılacağı. Arkadaşlar, Bionluk'ta size en çok para kazandırabilecek yardımcı uygulama grafik tasarım uygulamaları. Yani Canva, Photoshop, PicsArt, CapCut ve benzeri hem video prodüksiyon hem de fotoğraf düzenleme uygulamaları. Bu birkaç uygulamayı mobilden kullanmayı öğrenerek Bionluk'tan çok güzel paralar kazanabilirsiniz ve bu kazançlarınız uzun vadeli olur arkadaşlar. Bionluk gibi platformlarda kullanıcılardan aldığınız puanlama ne kadar yüksekse Bionluk sizi bir o kadar önerilen satıcı olarak öne çıkarır. Dolayısıyla da insanlar aradıkları konuda sizin hit olduğunuzu gördüğünde ve puanlamalarınız genelde yüksek görüldüğünde doğal olarak sizin profilinizi tercih eder ve satışlarınızı böylelikle zamanla arttırabilirsiniz. Aslında bugün anlattığım üç uygulama da birazcık emek istiyor arkadaşlar. Çünkü birinde matematik soruları çözmek zorundasınız ve belirli kartlar eşleştirmek zorundasınız ki bu zaman ister. İkinci uygulamada yine zamanınızı sermaye olarak kullanmak zorundasınız. Biliyorsunuz en değerli hazinemiz zamandır. Üçüncü uygulamada ise kendinizi biraz eğitip yeteneklerinizi geliştirerek ya da bunların kısa yollarını öğrenerek para kazanıyorsunuz. Bu üç uygulamadan herhangi birini tercih etmek zorunda kalsaydım bu Bionluk olurdu arkadaşlar. Şu anda Bionluk'ta çalışarak çok güzel paralar kazanan arkadaşlarım var. Bunların örneklerine Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz ve satışlarınızı arttırmak için bazı ipuçlarına yine sosyal medya adreslerimden bana ulaşarak erişebilirsiniz. Bugünkü videomuzda para kazandıran üç adet uygulamayı inceledik ve bunu ödeme kanıtlarıyla yaptık. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olun ve tüm bildirimlerinizi açarak yeni içeriklerden anında haber alın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.